Emanet yeni bölümde neler olacak? Seher gerçekleri duyunca ne yapacak? Yaman Seher'e kendini nasıl affettirecek? Hepsini videomuzda açıklıyorum arkadaşlar. Öncelikle Zuhal'in tutuklanmasından mutlu olanlar ve darısı İkbal ile Selim'in başına diyenler beğeni tuşuna bassın, sayımızı görelim. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi de unutmayın. Dizimizde sonunda uzun zamandır beklediğimiz gerçekler ortaya çıktı. Yaman gerçekleri gördükçe kendine olan öfkesi arttı. Seher'in hala hiçbir şeyden haberi yok ama İkbal durur mu? Hemen yetiştirecek Seher'e. Seher Yaman'ın nasıl bunlara inandığını anlamaya çalışacak ve Yaman'a hesap soracak. Artık Yaman bundan sonraki bölümlerde kendini Seher'e affettirmeye ve eskisi gibi olmaya çalışacak. Bu uzaklığın da çok uzun süreceğini düşünmüyorum. Seher saf kalpli, Yaman'ın iyi hallerine hemen yumuşayacaktır. İkbal'in ise kendi çıkarı için kardeşine sahip çıkmaması hiç kimseyi şaşırtmadı. Daha önceki bölümlerde zaten söylemiştik. İkbal suçu Zuhal'in üstüne atar diye. Kardeşi gözünün önünde çırpınmasına rağmen düşene bir de İkbal tekme attı. Zuhal'e ise elveda diyoruz. Çok uzun bir süre Zuhal'in yüzünü göreceğimizi zannetmiyorum. Artık güzel sahneler bizleri bekler. Peki sizce Seher gerçekleri öğrenince ne yapar? Yorumlarınızı merak ediyorum. Böylelikle videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.